Gündem sağlık diyelim, böbrek sağlığına bakalım. Özellikle yanlış beslenme yüzünden böbrek hastalarının sayısı gün geçtikçe artıyor ve nakil olana kadar da diyalizler, tedaviler çok zor. Şimdi Böbrek Vakfı'na gidelim. Demet Akat İstanbul'da bizi bekliyor. Ona dönelim. Demet Akat, kolay gelsin. Böbrek sağlığı çok önemli. Bu konuyu irdeleyeceksin. Söz sende.
Merhaba Ertan Ömeroğlu. E, gündemin haftanın ilk gündem kuşağında İstanbul'dan merhaba diyoruz size. İstanbul'dan selamlıyoruz size ama yağmurlu bir İstanbul sabahı olunca da haftaya ne yazık ki trafik çilesiyle başlamış oluyoruz. Hazır sağlık demişken aslında stres de sağlığın en büyük düşmanlarından birisi ama e, sağlığımızı korumak için böbrek sağlığına dikkat etmek de çok çok önemli. Çok ilgi çekici bir veri var önümüzde. altmış beş binden fazla diyaliz hastası var Türkiye'de. Neden bu sayı bu kadar yüksek? Bunu tetikleyen sebepler neler? İşte bugün e, bunları irdeleyeceğiz, bunları değerlendireceğiz. Yanımızda Türk Böbrek Vakfı'ndayız. Böbrek Vakfı'nın diyaliz merkezindeyiz şu anda. Hemen yanımızda uzman doktor, yani nefrolog Bilal Görçin Bey var. Bilal Bey'e hocamıza dönelim. Hocam öncelikle hoş geldiniz diyelim, merhaba diyelim.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz.
Hocam şimdi aslında hepimiz birkaç şey biliyoruz bununla ilgili ama böbrek vücut sağlığı için neden bu kadar önemli?
Böbreğin e, çok çeşitli fonksiyonları var. Bunların en başındaki vücudumuzda her gün oluşan zehirli, zararlı atık maddeleri atmak. İkincisi tansiyonumuzu kontrol etmek. Üçüncüsü kan yapımızı sağlayan hormonu salgılamak. Kemik yapımızı güçlendiren D vitamininin en aktif hale getirmek gibi. Bunlar e, önemli görevler ama en önemlisi ve bu hastalarda da diyaliz yapmamızı gerektiren vücutta günlük oluşan zehirli, zararlı maddeleri ve sıvıyı atmak, ayarlamak.
Peki hocam diyaliz ne anlama geliyor ve ne durumlarda diyaliz gerekiyor?
Diyaliz, böbrekler fonksiyonlarının yüzde doksanını geri dönüşümsüz olarak kaybettikleri zaman bu hastaların artık hayatlarını idame ettirebilmeleri için düzenli ya diyalize girecekler ya böbrek nakli yapacaklar. Yani mutlaka en az yüzde seksen beş doksanını, yoksa yüzde elli yüzde altmış kayıplarda diyaliz yapılmaz.
Hı hı. Şöyle bildiğimiz e, bazı noktalar var ki onların da aslında hakikaten doğru mu biliyoruz yoksa şehir efsanesi haline mi geliyor, onları da merak ediyoruz. Bunlardan birisi, hasta bir kez diyalize girdi mi ömür boyu e, böbrek ya da böbrek nakli olana kadar hep diyalize girmek zorunda kalıyor. Dışarıdan destek almak zorunda kalıyor. Doğru mudur bu?
Eğer böbrekler geri dönüşümsüz olarak bozulmuşsa doğru. Ve bunun da en büyük sebebi günümüzde şeker hastalığı, yüksek tansiyon, çeşitli kistik hastalıklar veya geçirilmiş enfeksiyonlar. Bunlar eğer böbreği küçültmüş ve geri dönüşümsüz olarak bozmuşsa diyaliz başladığı zaman ömür boyu haftada iki veya üç gün düzenli diyalize girmek zorundalar, nakil yapılamıyorsa. Bu şurada karışıyor. Bir de akut böbrek yetmezliği dediğimiz böbreğin geçici bozuklukları var. Yani bir enfeksiyon sırasında, bir ilaç alımında, bir başka hastalık eşlik ederken, özellikle ishallerin eşliğinde veya bir taş böbreği tıkadığı zaman bu hastalara bazen geçici diyaliz gerekiyor. Bu bir kez de olabilir, on kez de olabilir ama bunlar O etken olan sebep düzeltilince bu hastalar bir daha diyalize girmezler. Ama bunlar çok küçük grup. Ama asıl grup devamlı diyalize giren hastalar.
Peki hocam, e, böbreğin en büyük iki düşmanı, e, iki katili diye belirtiliyor. Biri hipertansiyon, diğeri de tuz tüketimi, fazla tuz tüketimi. E, e, şeker hastalığını da mı ekliyoruz bunların içerisine?
Aslında şeker hastalığı şu anda e, dünyada da öyle, bizim ülkemizde de öyle. E, diyalize giren yüz hastanın otuz otuz beş tanesi şeker hastalığından dolayı böbreği bozulanlar. yirmi tanesi hipertansiyondan dolayı böbreği bozulanlar. Yani bu iki hastalıkla iyi mücadele ederseniz bu hastaların, diyalize giren hastaların yüzde ellisini ha azaltabilirsiniz, diyalize girme zamanlarını geciktirebilirsiniz, yani önleyebilirsiniz. Bu iki hastalık gerçekten çok önemli.
Peki hocam, bunlar hani e, böbrekten bağımsız hastalıklar ve böbrek hastalıklarını tetikliyor. Önemli olan tedavilerine doğru bir şekilde devam edilmesi ve dikkat edilmesi anlaşılan. Ama bir diğer husus da tuz tüketimi. Ama bizim e, geleneksel beslenme alışkanlıklarımıza bakıyoruz. Turşular, konserveler hep bol tuzlu ürünler. Ama e, modern alışkanlıklara bakıyoruz. Bunlar da fast food, bunlarda da yine bol miktarda tuz var. Beslenme alışkanlıklarıyla böbrek hastalıkları arasındaki ilişkiyi soralım bir de size.
Şimdi tuzun gerçekten böbrek hastalığında çok çok önemli etkisi var. Şimdi toplumda yaygın olarak gördüğümüz yüksek tansiyonun sebebi esansiyel, yani sebebi belli olmayan yüksek tansiyondur. Ama böbrek hastalarında meydana gelen yüksek tansiyonun sebebi böbreğin vücutta sıvıyı atamaması, zehirli zararlı maddeleri ve tuzu atamaması sonucu vücutta sıvı birikmesidir. Sıvıya, sıvı mutlaka tuza eşlik eder. Yani idrar söktürücülerin hiçbiri idrarı attırmaz. Tuza atar, yanında suyu götürür. Tuz bu nedenle bizim hastalarımızda zararlı. Tuz yanına mutlaka suyu alır. Su da böbrek yetmezliğinden atılamayınca bu hastalarda hem böbrek yetmezliğini artırır hem kalp yetmezliği gibi sorunlar yaratır. Tuz, eğer bu hastada tuzu kısarsanız özellikle böbrek yetmezliği, özellikle yüksek tansiyonlu hastalarda tansiyon o kadar iyi gidecektir. Dolayısıyla böbrek de daha az hasar görecektir. Veya böbrek yetmezliği ise daha kolay geçecektir. Diyalize girme süresi uzayacaktır. Tuz o kadar önemli. Sıvıyı tuttuğu için vücudumuzda.
Peki hastalarda durum böyle, sağlıklı insanlarda da e, beslenme alışkanlıkları ve tuz noktasına nelere dikkat edilmeli? Çok kısa bunu da alalım sizden.
Gerçekten çok önemli. Yediğimiz ekmekteki tuz miktarı fazla. Türk Nefroloji Derneği çok geniş bir araştırma yaptı bu konuda ve Sağlık Bakanlığı'nda uyardı. Şu anda bu düzenin, yani düzenli bir sisteme geçiyor. Ekmekteki özellikle tuz miktarımız fazla. Çoğu insanımız yemeğe tuzuna bakmadan tuz atıyor. Lokantalarda her şey tuzlu. Tuz eşittir yüksek tansiyon, yüksek tansiyon da eşittir böbrek yetmezliği, kalp yetmezliği, kalp krizi, beyin kanaması, körlük, bunların hepsini yapıyor. Gerçekten yani ülkemizdeki e, gıdalardaki ve her şey tuzu azaltmak lazım.
Peki hocam, çok teşekkür ediyoruz. Şimdi buradaki hastalarımıza da mikrofonu uzatmak istiyoruz. Ee, şuradan başlayalım. Merhaba diyelim, geçmiş olsun diyelim. Hemen hastamızı tanıyalım.
Yaşar Arslanoğlu.
Yaşar Bey, ne kadardır böbrek hastasısınız?
Yaklaşık iki yıl oldu.
Ne kadardır bir diyalize ihtiyaç duyuyorsunuz?
Haftada üç gün.
Haftada üç defa diyalize giriyorsunuz. Peki mesleğinizi öğrenelim.
Ben satış elemanıydım ama rahatsızlığımdan dolayı çalışamıyorum artık. Haftanın üç günü sürekli diyalize girdiğim için genelde o gün biraz yorgun, bitkin oluyorum.
Ne kadar sürüyor sizin seansınız?
Dört saat sürüyor.
dört saat. Peki çok geçmiş olsun diyoruz. Acil şifalar diliyoruz size. Ee, Yaşar Bey'e mikrofonu uzattık. Şimdi e, bir diğer hastaya dönelim. E, köşede, köşede bir hasta daha var. Onu da mikrofonu uzatalım. Merhaba, size de geçmiş olsun diyelim. E, tanıyabilir miyiz sizi kısaca?
Sefer Toplu.
Sefer Bey, sizin mesleğiniz nedir?
Ben mesleğim yok, çalışmadım. Çalışmaya fırsat olmadı. Küçük yaşta hastalandım.
Rahatsızlığınız normal günlük hayatınızı da e, olumsuz etkiliyor anlaşılan, öyle mi?
Tabii tabii etkiliyor.
Ne kadar da bir diyalize ihtiyaç duyuyorsunuz?
Haftada üç.
Haftada üç, sizin de e, sanırım dört saate kadar sürüyor değil mi?
Sürüyor, evet.
Peki Sefer Bey, size de çok geçmiş olsun diyoruz. E, hastalarda durum böyle. Şimdi Türk Böbrek Vakfı Başkanı Sayın Timur Erk'e mikrofonu uzatacağız. Timur Bey merhaba.
Merhabalar.
Efendim gördük e, hastalarımızın aslında e, yaşam kalitesini de e, etkileyen bir durum bu. Türkiye'de
Şimdi biraz evvel sordunuz mesela işte eğitim alamamış, meslek sahibi değil. Dolayısıyla hakikaten zor bir durum. Ne yapmak lazım? Bir an evvel organ nakline geçmek lazım. Yani böbrek nakli ki yaşam kalitesinde artış olsun. Ee, tüketen yerine üreten bir kişi olsun.
Evet efendim, aslında böbrek nakli hakikaten çok önemli bir konu. Organ bağışındaki, organ bağışlarındaki bilinçlenmeyle de çok alakalı. Az sonra buraya geleceğiz ama önce çok dikkat çeken bir husus var. altmış beş binin üzerinde, altmış beş bin üzerinde Türkiye'de böbrek hastası, diyaliz hastası var. Neden bu rakam bu kadar yüksek Türkiye'de?
Yani genelde oransal olarak diğer ülkelerde de aynı şekilde. Mühim olan o sayının azalmasını temin etmek.
Ama
Bunun için de koruyucu hekimlik önemli.
sanıyorum üç sene içerisinde bunun otuz bin kadar daha artması öngörülüyor değil mi?
Yani her sene yüzde altı yedi civarında popülasyon eskiden yüzde on iki artıyordu her sene. Şimdi biraz daha düştü. Mühim olan daha da düşmek. Bunun için koruyucu hekimlik. Biraz evvel Bilal Bey de söyledi. Ben de izledim yandan. Ee, orada da hipertansiyon yani tuz tüketimin azaltılması, bir de şekerle mücadele edersek sayılar mutlaka düşecek. Çünkü biz gelişen bir ülkeyiz. Öyle bir lüksümüz olamaz. Fert başına düşen milli gelirimiz on bin dolar. Tasarruf yapmamız lazım. Bu konuda pahalı bir hastalık. Dolayısıyla bir an evvel diyaliz yerine böbrek nakli ekonomik hedefi olduğu için yönelmemiz lazım.
Peki efendim, sizin Böbrek Vakfı olarak bir mücadeleniz var. O da hazır gıda paketlerinin üzerine tuz oranlarının büyük puntoyla yazılması. Bunlar ne kadar bir tehlike arz ediyor sizce?
Yani şimdi e, her insan bilinçli olarak beslenme e, hazırlığında mutlaka e, günde yedi gramı aşmaması lazım. Halbuki bizim insanımız genelde on altı on yedi gram, on sekiz gram alıyor. Yani üç misli alıyor. Ve hatta hatta Güneydoğu Anadolu'da bu dört misline çıkabiliyor. Bunu azaltmak için ne yapmak lazım? Bir takım beslenme alışkanlıklarımızı artık terk etmemiz lazım. Biz de erişimi azaltmaya çalışıyoruz. Onun için artık masalarda, restoranlarda tuz bulunmayacak, talep üzerine gelecek. Hazır yiyecek e, hizmetleri zincirlerinde yine poşet içinde tuz verilmeyecek, yine talep üzerine gelecek. Şimdi biraz evvel bahsettiğiniz konuya gelelim. Artık bütün hazırlı paket gıdalarda Ee, ne olacak? Mutlaka büyük puntoyla veyahut ambalajın, yani etiketin yüzde otuzu kadar bir uyarı olacak. Şunun içinde iki gram, üç gram, beş gram tuz vardır diye. Dolayısıyla herkes basit bir şekilde hesaplayacak. Ekmeğin içinde aldığımız tuz zaten günde bir ekmek yesek bir gram, bir buçuk gram tuz alıyoruz. İlk şimdi bizim de girişimimizde Türk Böbrek Vakfı'nın girişimi, e, Cevdet Erdöl'ü burada hakikaten anayım, muazzam yardımcı oluyor. Türkiye Büyük Millet Meclisi Sağlık Komisyonu Başkanı, Sağlık Bakanı'nın da desteğiyle şimdi ne oldu? Ekmeklerde yüzde yirmi beş gramaj azaltılmaya başladı.
Günlük tüketim altı gramla sınırlı kalması tuz tüketiminin ki eski usule göre diyoruz. Bunun dörtte birini zaten ekmekten alıyorduk. Sevindirici bir gelişme ekmekteki tuz oranının azaltılmış olması. Peki efendim biraz ekonomik tarafına bakalım meselenin. Çünkü aslında insan sağlığı e, paha biçilmez bir değere sahip. E, ama e, bunun ülke ekonomisine getirdiği e, yükü de biraz konuşmamız lazım. Şimdi böbrek hastalık...
Rakamı hemen söyleyelim mi? Bir buçuk milyar dolar.
Buyurun.
Ciddi bir rakam. Bir buçuk milyar doları ne kadar azaltabilirsek bizim için o kadar iyi. İşte biraz evvel söyledim. Senede biz şu anda üç bin böbrek naklini çıkabildik. Ee, her sene e, rakam da arttığı için demek ki böbrek nakillerinin sayısını arttırmamız lazım. Bu nedenle ne yapmamız lazım? Ee, seferber olmamız lazım. altmış tane merkez var ama kifayetli miktarda birinci mesleği organ nakli koordinatörü olan E, ortam yok. O ortamı yaratmamız lazım. Benim buradan dileğim yine Sağlık Bakanlığı'na başta olmak üzere yine Cevdet Bey'e mümkün olduğu kadar birinci mesleği organ nakli koordinatörü olan insanlarımıza şiddetle ihtiyacımız var. Bunların sayısının artması lazım ki onlar her potansiyel donörü, yani kadavradan nakil için ihtiyacı olan o kaynağı tespitte kolaylık sağlasınlar.
Peki efendim böbrek nakli için aslında organ bağışı da e, çok önemli ama bu konuda e, biraz korkuyoruz galiba. Dünyaya kıyasla nasıl bir durumdayız?
Vallahi biraz ne yazık ki o konuda cimriyiz. Açık konuşalım. Ee, bunun için ne yapmamız lazım? Biraz daha bonkör davranmamız lazım. İnsanlar diyoruz ki hep böyle birkaç tane slogan öğrettik. Diyoruz ki toprak olma, umut ol diyoruz. Bu en önemli sloganlardan bir tanesi. Yani herkesi organ nakline, e, organ bağışına çağrıda bulunuyoruz. Bu konuda cimriliği biraz daha bonkörlüğe çevirmemiz lazım.
Peki efendim e, diyaliz merkezlerinin de aslında hakikaten e, en kestirme çözüm belki böbrek nakli ama diyaliz merkezlerinin sayısı da her geçen gün artıyor. Hasta sayısının artışına bağlı olarak
Bir de artık artmıyor. Artmıyor artık. Şimdi e, şu anda özel sektör yüzde yetmiş beşi, yüzde yirmi beşte devlet yapıyor diyaliz merkezlerinin. Bunların yüzde yetmiş beşinin e, içinde yaklaşık üç yüz seksen dört yüz civarında diyaliz merkezi var. Artık e, hem eskisi gibi e, devlet bu konuda fazla destek vermiyor. Devlet şimdi diyalizden e, diyalize biraz fren yaptı. E, yani işin ücretlendirmesi konusunda biraz fren yaptı. Daha ziyade böbrek nakli. Böbrek nakline otuz sekiz bin liraya kadar çıkardı. Bu da çok kifayetli bir rakam. Onun için altmış tane merkez var. Ee, böbrek nakline sorun yok.
artık Sağlık Bakanlığı da diyaliz yerine böbrek naklini teşvik ediyor.
Aynen. Burada en önemli konu Kaynak, yani donör kaynağı, yani kadavradan, onun içinde beyin ölümünün tespitlerinde artık çok daha duyarlı olmak lazım Türkiye'nin.
Peki, çok teşekkür ediyoruz efendim yayınımıza katıldığınız için. Ertan Ömeroğlu, İstanbul'da gündemin haftanın ilk gündem kuşağında Türk Böbrek Vakfı'nın diyaliz merkezindeydik. Hakikaten çok önemli rakamlardan bahsediyoruz. altmış beş bin üzerinde diyaliz hastası var ki e, çoğu durumda e, son çare ya böbrek nakli ya da ömür sonuna kadar, ömrün bittiği zamana kadar e, diyaliz, ki bu da yaşam kalitesini gerçekten etkileyen bir durum. Ama e, bütün seyircilerimize buradan bir uyarıda bulunalım. E, az önce konuşan Sayın Nefroloğun ve e, Böbrek Vakfı Başkanı Sayın Timur Erkin dediği gibi tuz tüketimine lütfen dikkat.
Mehmet Akat, benim de bilmediğim bir şey ortaya çıktı. Nakil daha ucuza mal oluyor. E, diyaliz ise çok daha pahalı bir tedavi. Bunu da özellikle orada belirttiler. E, teşekkürler, kolay gelsin.